Kendisinden önceki milletlerin kabirler konusunda aşırı gittiğini görünce Aleyhisselatü Vesselam da kendi ümmetini kendi kabrine karşı uyardı. Mesela Nuh suresinin tefsirini anlatırken hatırlarsanız onlar nasıl sapmışlardı? Önce salihlerin suretlerini yaptılar. Kabirlerinin başlarına diktiler. Hani biz bunlara bakıyoruz ve Allah'ı hatırlıyoruz dediler. Sonra onları put haline getirdiler. Heykel haline getirdiler. Sonra geriden gelenler dediler ki herhalde bizim babalarımız bunlara tapıyordu. Sonra onlara dua etmeye, onlara tapınmaya başladı. Allah'ı hatırlayalım diye çıktıkları yolda o taşları, heykelleri, suretleri Allah'ın ortağı haline getirdiler. E Mekkeli müşrikleri hatırlarsanız onları da anlatmıştım. Lat adında bir adam vefat edince, daha doğrusu adamın adı Lat değil de adam vefat edince Amr İbn Luhay onlara demişlerdi ki bunun ruhu şu taşın içerisine girdi. Ama niye herkese değil de bunun ruhu demişti özellikle? Çünkü o adam hacılara yemek yapan, hacılarla ilgilenen, hacılara ikramda bulunan salih, cömert bir insandı. Malını Allah yolunda harcayan bir insandı. Bunun ruhu dedi, bu öldü ama ruhu ölmedi. Ruhu taşa girdi dedi. Hemen taşın etrafına bir türbe yaptılar. Bir kabir yaptılar ve zaman içerisinde o türbeyle önce salih adamın işte makamı dediler ama belli bir zaman sonra o türbeyle Allah'a ortak koşmaya, ortak koşmaya başladılar. Şimdi değerli kardeşlerim, Peygamberimiz bunu görünce elini kaldırdığında Allah'a Celle Celaluhu şöyle dua etti. Dedi ki Allahümme la tec'al kabri vesenen yu'bed. İmam Malik bunu naklediyor. Allah'ım benim kabrimi kendisine tapılan bir put haline getirme. Demek ki peygamber kabri bile olsa eğer o kabre yönelik şer'i ölçülere riayet etmezseniz zaman içerisinde kabir Allah'ın dışında kendisine tapılan bir put haline geliyor. Şimdi biz diyelim ki bugün bazı türbelere, bazı kabirlere put dediğimiz zaman bazı insanlar tepki gösteriyorlar. Bu tepki onların cehaletinden kaynaklanıyor. Şirkin tarihini bilmemelerinden kaynaklanıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki uyarılarının cahili olmalarından kaynaklanıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor değerli kardeşlerim, dikkat edin. Allah'ım benim kabrimi kendisine tapılan bir put haline getirme. Niye böyle bir endişesi var peki peygamberin? Çünkü kendisinden önceki salihlerin kabirlerine tapılmış. Onlar birer put haline getirilmiş. Peygamber kendi kabrinin puta dönüşmesini istemiyor. E nasıl kabirleri puta dönüştürmeyeceğiz? Sünneti bilerek. Bakacağız peygamberimiz kabirlerle nasıl bir ilişki kurmuşsa biz de öyle ilişki kuracağız. O zaman kabirler bize Allah'ı hatırlatan, bize ahireti hatırlatan bir vaiz haline gelecekler. Ama peygamberin sünnetini unuttuğunuz zaman kabirler sizinle Allah arasındaki bir puta, bir aracıya dönüşüyorlar.